Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Anlaşıldı.
Herkes önümde diz çökecek.
敵を見失っちゃった。
Toplan. Tamam.
Cehennem gazabı.
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
敵を見失っちゃった。
Cehennem gazabı.
Enemy missing.
Tam olarak istediğim bu.
Geri çekil.
Bana karşı koyamazsın.
Toplan.
Cehennem gazabı. Geri dönmeye hazırım.
Düşman seri katile bağladı. Düşman ikide iki attı.
Merhamet yok.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Oradan döneceksin.
Kat.
Ledildin. Düşman katledildi.
Ölüm beni sadece güçlendirir.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Tamam.
Baltamın elinde can var.
Tamam.
Ulti hazır değil.
Kralın gazabını hisset.
Toplan! Ulti hazır değil.
Toz ol!
Katledildin.
Cehennem prangaları beni tutamaz.
Kaplumbağaya saldır. Toplan! Düşman kaplumbağayı katletti.
Toz ol!
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Altında gerideyiz.
O gecenin alevli gökyüzünü asla unutmayacağım.
Dikkat edin. Düşman kayıp.
Cehennem gazabı!
Seri katil! Kana susamış buraya kadar. İkide iki.
Tamam.
Ulti hazır değil.
Cehennem gazabı!
Ulti hazır değil. Saldır!
Düşman katledildi. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Altında öndeyiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulti hazır değil.
Ezip geçti.
Kaplumbağada toplan. Ulti hazır değil.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ulti hazır değil. Kaplumbağaya saldır.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Ulti kullanıma hazır.
Rakipsiz.
Önce minyonları temizleyin.
Saldır.
Kral her zaman hazır.
Seri katil. Düşman katledildi. Takımın bir kule buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Saldır.
Olduğun yere, cehennemin dibine.
Kuleniz yıkıldı. Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Merhamet yok.
Ulti hazır değil.
Efsanevi.
Önce minyonları temizleyin.
Saldır. Geri çekil. Katledildin. Toplan.
Önce minyonları temizleyin.
Toplan!
Altında öndeyiz.
Ölüm beni sadece güçlendirir.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Altın elinde
Kuleniz saldırı altında katledildi.
Tamam.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Toplan! Efsanevi!
Cehennem prangaları beni tutamaz. Toz ol!
Ulti kullanıma hazır.
Lotus ve Kikyo çiçekleri. Özlediğim iki ölümlü şey. Bu dünya, bu dünya sadece hainlik ve sahtekarlık kokuyor. Lotus ve Kikyo çiçekleri. Özlediğim iki ölümlü şey.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kralın gazabını hisset.
Efsanevi!
Geri dönmeye hazırım.
Bağlantı kesiliyor. Ulti hazır değil. Savaş büyüsü beklemede.
Kuleniz yıkıldı.
İyi oyundu.
Cehennem gazabı. Altımın elinde gelme.
Düşman katledildi.
Cehennem gazabı.
Düşman katledildi.
Kral her zaman hazır.
Lord'da toplan. Lord'da toplan. Lord'a saldır. Ulti kullanıma hazır.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Toplan
Bir kule yıktı.
Hiçbir toz ol! Toz ol!
Takımın lordu katletti.
Kendine daha akıllı bir kral bulmalısın.
Önce minyonları temizleyin.
Ulti kullanıma hazır.
Geri çekil.
Pusuya dikkat.
Kaybettiğim her şeyi bir bir geri alacağım. Bana karşı koyamazsın. Cehennem gazabı.
Ulti kullanıma hazır.
Saldır.
Ölümlüler! İntikamım için binlerce kişiyle geri dönüyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Ulti kullanıma hazır. Savaş büyüsü beklemedi.
Cehennem gazabı!
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Toplan. Seri katil.
Prangaları beni tutamaz. Toz ol! Cehennem gazabı! Baltamın elinde
Efsanevi.
Önce minyonları temizleyin.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kralın gazabını hisset.
Toplan! Efsanevi!
Önce minyonları temizleyin.
Ulti hazır değil. Lord'da ulti hazır değil.
Takım arkadaşın katledildi.
Savaş büyüsü hazır. Ulti kullanıma hazır. Ulti kullanıma hazır.
Cehennem gazabı.
Kuleniz saldırı altında. Efsanevi! Düşman katledildi.
Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulti kullanıma hazır.
Karşı koyamazsın.
Ulti hazır değil.
Katledildin. Efsanevi!
Önce minyonları temizleyin.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar. Efsanevi! Saldır!
O gecenin alevli gökyüzünü asla
Geri çekil. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Ulti hazır değil.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ulti hazır değil.
Günahkarları ve iblis ruhları hak ettiği yere göndermek benim tek gayem.
Saldır!
Kralın gazabını hisset. Kalkan
Önce minyonları temizleyin.
Takım arkadaşın katledildi.
Geri dönmeye hazırım.
Ulti hazır değil. Lord'da toplan. Ulti kullanıma hazır.
Düşman katledildi. Efsanevi ikide iki. Katledildin. Efsanevi. Düşman katledildi. Rakip katledildi. Geri çekil. Toplan.
İyi oyundu.
Takımın lordu katletti.
Zafer!